Tabii istemediğimiz bir sonuç. Ee, özellikle iki tane evimizde mağlup olmamız bizi gerçekten e, derinden yaraladı. E, ve Galatasaray maçı İstanbul'da. Bugünden itibaren bütün yoğunluğumuzu Galatasaray maçına vereceğiz. Bütün çalışmalarımızı Galatasaray maçına yönelik yapacağız. Ee, İnşallah Galatasaray maçından da üç puan alıp dönmek istiyoruz. Ee, belki buna insanlar inanmayabilir. Sen içeride Kayseri'ye yenilmiyorsun diyebilir. Ama bu maçların atmosferi farklıdır. Bu maçlara futbolcu arkadaşlarımız farklı hazırlanıyorlar. İnşallah bunu da on beş gün sonra herkese göstermek isteriz. Demek ki biraz daha defans anlamında, biraz daha duran top anlamında çalışmamız lazım. Ee, dediğim gibi geçmişten ders alıp bu on beş gün içinde futbolcu kardeşlerimizle çok iyi çalışıp, her konuda çok iyi çalışıp e, önümüze bakmak isteriz.
Yetersiz mi?
E, gol atıyoruz. Ligin e, dört beş takımından bir tanesiyiz. Yani en fazla gol atan takımlardan bir tanesiyiz. E, üretken bir takımız ön tarafta. E, dediğim gibi defansta biraz daha ufak tefek sıkıntılarımız var. Bunları halletmemiz gerekiyor. E, ilerleyen günler e, özellikle devre arasına kadar altı maçımız var. Bu maçlardan alabildiğimiz maksimum puanları almak istiyoruz. E, gol ve goller atmak istiyoruz. Biz şu ana kadar herhalde bir tane maçta atamadık gol. Kasımpaşa maçıydı galiba. Diğer bütün maçlarda gol atmışız. E, demek ki gol atmamızda bir sorun yok. Gol yememizde bir sorun var. Buna çalışacağız. Buna... Valla benim <sighs> açıkçası şunu söylemekte fayda var. Sezon başı devreye kadar yirmi altı yirmi yedi puan toplamayı düşünüyorduk. Ee, şu anda on beş puanımız var. on sekiz puan daha var hedefte. Dediğim gibi yirmi beş yirmi altıyı bulmak istiyoruz. Ee, bulabiliriz. Bulacağımızı düşünüyorum. Ee, tabii bu konuşmakla olmuyor. Ben istediğim kadar diyeyim ki işte on sekiz puan daha alacağız, otuz üçte yapacağız diyebilirim. İnandırıcı olmaz. Ama biz alabildiğimiz en az, en az on puan almak istiyoruz.
Hocam Kayseri.
E, istifayı gerektirecek bir durum da yok açıkçası şu anda. E, on beş puanımız var. Bursaspor aynı puandayız. Yani birimiz sekizinci, birimiz dokuzuncuyuz. E, bir e, istifa edecek bir durum yok. Ha, çok kötü gider, çok afaki durumlar olur. Bunu yönetimle otururuz, konuşuruz. Gerekiyorsa onu da yaparız. Ama e, şu an istifaya gerektirecek bir durum yok.
Bir rapor sundu hocam.
İşimizin de başındayız. İstifaya çağırabilir. Gayet doğal, onların bu doğal hakkıdır. Tepki doğal hakkıdır. Ee, ama bundan sonra taraftarın e, tepkisiyle karşılaşmayacağımızı düşünüyoruz. Bu tepki sadece e, bana değildir. Biz bir takımız. Sadece ben e, burada hocayım, hocasıyım, tabii patronuyum. Neticede biz bir takımız. E, yönetim olsun, başkanımız olsun, futbolcu kardeşlerimiz olsun. Biz bir ekibiz. E, bu ekip başarılı olursa hep birlikte başarılı oluruz. Başarısız olursa da e, tek suçlu ben oluyorum. Zaten her zaman da söylüyorum. E, bir suçlu varsa benim. Ama dediğim gibi bundan sonra taraftarlarımız e, hiçbir şekilde bizi istifaya davet edemeyecekler. Çünkü biz çok çok iyi olup e, hem onların yüzünü güldürmek hem de kendi yüzümüzü güldürmek istiyoruz.
Cem'e ver. Cem.
Hadi gidelim.
Çok basit bu ya.